Bu körleşmeyi bizim önce bir sorun olarak kabul etmemiz lazım.
Evet.
Çünkü bir şeyin farkına varmazsan onun Faruk'u olamazsın. Faruk, hakla batılı birbirinden keskin bir şekilde ayırmaktır. O da farkı gerektiriyor. Yani bir şeyi fark edeceksin ki o şeyin Faruk'u olabilesin.
Evet.
Bizim bir kere önümüzde bulunan sorunu dürüst bir şekilde kabul etmemiz lazım. Bununla yüzleşmemiz lazım. Çünkü teşhis koymadan tedavi edemeyiz. Bu tabii benimki bir yorum neticede ama başka yorumlar da olabilir. Ama bir körleşme içerisindeyiz. Bu körleşmenin de iki alt bileşeni var. Biri basiretimiz bağlanmış vaziyette. Yani ne demek? Olgu ve olayları kurucu unsurlarına geri giderek düşünemiyoruz. Duygusal, onun için duygusal yaklaşıyoruz. Kendimizi tatmin etmeye çalışıyoruz. Fikir olmadığı için tatminle yetinmeye çalışıyoruz. Kendimizi bir şekilde kandırmamız lazım.
Evet.
Bir yerde bilgi yoksa kanı vardır. Kanı kanmakla çok alakalı. Tamam mı? Kendini kandırıyorsun. İkincisi ferasetimiz paslanmış. Çünkü basiretimiz olmadan, ferasetimiz, yani tecrübemiz olmadan o tecrübeyi karinelere dönüştürüp geleceğe ilişkin öngörüde bulunamıyoruz.
Evet.
Burada çok dürüst olmamız gerekiyor. Biz zafer kazanmak zorunda değilsek eğer, oturup gerçeklikle, gerçek durumla kendimizi masaya koyup kendimize bir muayene edip bir teşhis koyup gerekirse bir ameliyata kalkışmamız gerekiyor. Dürüst olmamız gerekiyor kendimize karşı, yani başkalarından öte. Bunu yapmanın başlangıç noktası benim kişisel kanaatim tabii, yine bir yorum. İnançlarımız, düşüncelerimiz ve eylemlerim arasında bir ritim oluşturmamız gerekiyor. Üç farklı kürede yaşıyoruz. Sırtımızda bir inanç küresi var. Sırtımızda bir düşünce küresi var. Bir de eylediğimiz bir küre var. Bunlar arasında bağ yok. Yani insan zatını, kendi nefsini, kendi benini eylemlerinde seyretmeli.
Eyvallah.
Seyrettiği eylemlerine baktığında kendisi orada yoksa, yani inançları bir inanç varlığı olarak, bir düşünce varlığı olarak inançları ve düşünceleri eylemlerinde kendisini ele vermiyorsa burada ciddi bir şizofreni var. Kendimizi kandırma söz konusu. Bu dediklerimin hiçbirini gerçekleştiremeyiz. <clears throat> Yani somut örnekler vermek istemiyorum, başkalarını rahatsız etmek istemiyorum kimseyi ama bu şekilde devam edersek kendimizi kandırabiliriz. Ama hiçbir zaman gerçekliğe dokunamayız.
Deyip böylece bunu tamamlayayım. Biraz mecazi ve kinayi konuşmuş olalım.
Hocam o zaman sizin kitaplarla adlarıyla gidelim hocam. Kendimizi tanımak, kendimizi bulmak, kayıp halkaları birbirine eklemek, nazari bir ufukla yola devam etmek.
Evet ve derin bir yapıyı kurmak.
Derin bir yapıyı kurmak.
<laughs> Güzel.
Yani
Evet Müjdat Hocam, bu sana yakışır.
sizin kitapların adları bile özet hocam.
<laughs>
Yani.
Eyvallah.